Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Luna Classic üzerindeki beklentiler, Luna Classic'teki kademeli yükseliş nasıl olacak, beklentiler ne yönde, bunlar üzerine konuşurken Dogecoin'e önemli bir ufak değiniş yapacağız ve Bitcoin piyasasındaki beklenti, artış nedeni ve yükseliş potansiyeli üzerine genel bir bakış yapacağız. Videoyu geçmeden önce sizden ricamız kanalımıza abone olmak arkadaşlar. Hem motivasyon hem de destek açısından hepinizin aboneliklerini bekliyorum. Videoya geçecek olursak Luna Classic fiyatları üç sıfır bir bandına tekrardan ulaşması bizler için kritik seviyeler olan bu bantlara getirmiş durumda ve baktığımız zaman Luna Classic'in üç sıfır bir gibi dirençlerin üzerinde tutunmasının önemli olduğunu zaten önceki videolarımızda da belirttik. üç sıfır birin üzerinde durması ve üç sıfır on beş bin bandındaki bu potansiyel hareketlilik tabii ki bizlerin beklentisi. Yine gündeme gelecek bir Fed açıklaması ile piyasada bir hareketlilik olabilirken yine Do Kwon gibi önemli mahkeme kararları ile birlikte de bizlerin karşısına neler çıkacak, bunları hep birlikte bekleyip göreceğiz. Bu iki seçenek Luna Classic fiyatları tarafından önemli etkileşim olarak karşımıza çıkıyor. Ve baktığımızda da LUNC fiyatlarının sıfır on beş dolar yapacak olan senaryo, fiyat böyle mi yükselecek başlığı altında, e, bir haber karşımıza çıkmış durumda. Luna Classic düşük fiyatlarıyla tabii ki son zamanlarda yatırımcısının ilgisini çektiğini, yüksek token arzı fiyat artışını engellediğini biliyoruz ki buna yönelik de staking yakım gibi çalışmalar var. Ki zaten önümüzdeki günlerde Binance yakımı gibi önemli bir açıklama gelecek. LUNC fiyatı genel hacim artışı ile birlikte, e, yine uçabileceğini, yükselebileceğini de burada görebiliyoruz ki geçtiğimiz aylarda, geçtiğimiz dönemlerde de zaten benzer bir yükselişi gördük. Önemli yorum ve Luna Classic için varsayım olarak baktığımızda da yükseliş olarak fiyat arzının çok olması bizlerin karşısına çıksa da yine önemli hacim artışı ile birlikte yükseliş potansiyelinin olduğunu ve yine yüzde on beş binlik bir artış ile birlikte sıfır on beş dolar seviyesine yükselebileceği gündeme gelmiş durumda. Bu da Luna Classic yatırımcılarını heyecanlandıracak bir açıklama. Yanın, bunun yanı sıra da Dogecoin'e bir bakış yapalım arkadaşlar. Dogecoin'de ciddi önemli bir beklenti içerisinde son zamanlarda. Bu da bizler için önemli iddialardan bir tanesi. Ve bir haftalık grafiğe baktığımızda son dönemde yüzde beşlik bir artışa son yedi günde bir kendine yer edindi. Elon Musk'ın Twitter ödeme, kripto ödeme seçenekleriyle birlikte de Dogecoin'in kendine burada yer edinmesi bizleri heyecanlandırabilecek unsurlardan bir tanesi olduğunu da belirtelim ve hızlı bir şekilde Bitcoin tarafına geçelim. Bitcoin'de kırk üç bin dört yüz dolardayız. Bitcoin'de de kritik eşikleri zaten önceki videolarda olduğu gibi sizlere belirtmiştik ve burada zaten tekrardan bir ufak değinilme olalım.
kırk bin altı senaryosunun gündeme geldiğini, kırk iki bin beş yüz bandının gündeme geldiğini ve burada oynayabileceğimizi belirtmiştik. Ancak Fed öncesi yine bir önemli yükseliş var. Yine önümüzdeki günlerde gelecek bir Fed açıklamasının bizlere ne yönlü ilerleteceği tabii ki soru işareti olsa da bizlerin hedefi son zamanlarda elli bin hedefine ulaşarak boğa piyasasına adım atmakta olduğunu da belirtelim. Bu yöndeki gelişmeleri de tabii ki son hızla devam edeceğiz. E, kripto piyasasında Bitcoin'de ve altcoin'lerin neden artıyor? Ocak sonu beklentileri gibi önemli açıklamalar da var. Kripto paraların kümülatif değerinin bir nokta altmış bir trilyon doları, e, desteğe çevrilebilirse yine yükselebileceğini, Bitcoin elli bin dolarlara ulaşabileceğini ve Bitcoin yükselişin E T F girişleriyle daha da desteklenebileceği gibi birçok seçeneği burada bizlere sunulmuş. Yine elli bin dolarlara değinilmiş. Burada haber detaylarında sizler de merak edenler girip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu önemli gelişmelerin kripto piyasasına önemli bir şekilde, pozitif bir şekilde karşımıza çıkması tabii ki bizleri heyecanlandıracaktır. Hepimizin beklentisinin de bu yönde olduğunu belirtelim. Yine bu tarz son dakika gelişmeler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.